Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber kılıç oyununun ikisini çekiyorum. Siz beni o kadar çok sevdiniz ki ben de ikisini çektim. İkisine böyle sarı bambular var. Bu ne böyle? Bunları da tek tek kesiyoruz. Normali de tek tek kesiyoruz. Bu ne şövalyesi? Ya. Arkadaşlar eskiden şövalyesinin kaç vuruşta kesiyorduk. En azından şimdi az bir şey daha az. Biraz daha az. Bu ne? Dikeni kesebileceğiz mi? Kesemedik. Ben kes keseriz diye düşündüm dikeni. Odunu kestik. Burada özel bir portal var. Geçelim, ne oldu? Arkadaşlar iyi dinleyin. Arkadaşlar inanılmaz güzel bir bölümdü. Efsaneydi gerçekten, çok güzeldi. Müziği orada duydunuz değil mi? Duymadıysanız videoyu basa alıp tekrar izleyin. Tuzağı da kestik. Yuh. Ve sarı bambular, normal bambular hepsini kesiyoruz oğlum. Bu ne? Lan çok vuruyor. Gel lan buraya. Arkadaşlar odun şövalyeydi. Tek de doğradı. Bakın şimdi nereye geleceğiz? Arkadaşlar neredeyse sarı kısmı, yani kahraman kısmına geliyorduk. Ama gelemedik. Maalesef. Ve arkadaşlar acaba ne olacak yani? Ne olacak o kısma gelince? Ne kadar güçlü bir kılıç olacağız? Onu düşünüyorum. Acaba nasıl bir kılıç olacağız? Gerçekten çok meraklıyım. Şunu birleştirelim ve bunu da buraya koyalım. Artık kılıcımız daha hızlı. Arkadaşlar ne oldu? Az önce resmen önüme bu al diye bir şey çıktı. Satın al diye. Ben de üzerine tıkladım. Galiba o bütün paramızı aldı ve bize çok fazla kristal verdi arkadaşlar. Ne oldu, ben hiç görmedim o kısmı. Ve bu bir de kaldı. Burada ne var? Aksi var. Bir de silah var. Arkadaşlar onları da yapmamı istiyorsanız alttan abone olup like atıp o yandaki bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Bu nasıl bir kılıç ve şimdi tam altın kılıç. Bildiğiniz altın kılıç yani.
Arkadaşlar bildiğiniz çok güzel bir altın bir kılıç. Aa, kaktüsü keseceğiz mi? Yoksa canımız mı azalacak? Evet, canımız zaten normalde de gidiyor canımız. Bence ekstra gider çünkü kaktüs. Artık soruyu tekte kesebiliyoruz arkadaşlar. Ve ooo, bomba fırlattık, hepsinin canı azaldı. Ve tekte kestik. Şövalye zırhını. Arkadaşlar şövalye zırhını beş vuruşla kestik. Eskiden on vuruş yapıyorduk. Hala kesemiyorduk. Tuzağı yine kesemedik. Aa, bu ne böyle? Arkadaşlar ne kesiyoruz biz şu an ya? Bunu keseceğiz mi tuzağı? Tuzağı bile kestik. Oyun bizi öldürmek için koydu ama biz kestik. Ve altın kılıç efsane güçlüyümüz arkadaşlar. Şöyle sallayıp sallayıp duruyorum. Ve bakalım bence şimdi hero kısmına kadar geleceğiz. Kahraman kısmına kadar. Evet. Kahraman kısmını neredeyse geçiyorduk. Arkadaşlar çok güzeldi.
I just got the Grimace Shake. Ooh, that sounds delicious. Do you want the Grimace Shake? Yes, it's so new.
Arkadaşlar ama yani acaba daha sonra ne olacak? Elmas olacak. O da özel bir mor kristal mi? Onu inanılmaz derecede merak ediyorum. Hemen böyle. Oha! Arkadaşlar yine altın bir kılıç ama daha da uzun bir kılıç. Hemen bakalım ne kadar güçlü. Arkadaşlar inanılmaz güçlü oldu. Yok. Arkadaşlar kılıç delirdi. Arkadaşlar kılıç delirdi lan, bir sakin ol. Kılıç yüzünden kaç tane bambu kaçırdık ya. Arkadaşlar golf oynayacağım ben, bana karışmayın. Şu anda golf oynuyorum. Güzel güzel. Aa, bu ne? Cips kutusu. Arkadaşlar ben ge geç kayıtları daha önce bu cipsten yemiştim. Çok güzel değildi. Bir kere cipslerin hepsi güzel.
Bütün bambuları kestik. Arkadaşlar bunlar nasıl bir şeker yani? Mavi karamel var. İtalyan karameli mi o ya? Öyle bir şey var ama şimdi mor kısmı geliriz. Hayır arkadaşlar neredeyse mor kısma geliyorduk. Arkadaşlar ama mor kısmı gelmiştik neredeyse. Gördünüz mü değil mi? O kadar az kaldı ki. Arkadaşlar acaba ne olacak şimdi yani? Nasıl bir kılıç olacak? Elmas mı olacak? Oha, çok fazla kristal aldık da ben bunları nasıl birleştireceğim? Oha! yedi seviyelik bir şey oldu. yedi ile iki birleştirirsek ne olur? dokuz seviyelik bir kılıç olur. Ve atlıyorum buraya. Çünkü orayı görürsem ben kafayı yiyebilirim. Aa, bu ne fight? Dövüş yani. Savaş. Arkadaşlar bakın karşımızda biri var. Hemen kesin. Ha bak o da vuruyor. Ama biz daha iyiyiz. Arkadaşlar karşımızda hangi ülkeli bak. Bunu sen istedin lan. Kılıç sapladık ve onu öldürdük. Diyor tuttuk. Nasıl belinden sapladık o kılıcı. Arkadaşlar ben gerçekten çok eğlendim ama acaba bu nerede bitecek? Videoyu kapatsam mı? Ya da kapatmayayım arkadaşlar. Daha çok uzun sürsün video. Daha çok abone ve like gelsin. Ve kılıcımın kılıcımızın canı hala yüz. Çünkü orada arttırmadık ya canı. O yüzden hemen kırılacak ya. Ben orada çok kötü bir hata yaptım. Orada ben çok kötü bir hata yaptım. Kılıcın canını arttırmayı unuttum.
Ama ses çok güzel ya. Arkadaşlar ben bunları hayatta kesemem. İm- imkanı yok. Hı. Bir tane bomba atalım. Bir tane daha bomba atalım. Arkadaşlar ben kötü bir hata yaptım ya. Şimdi o hatayı yapmayacağım. Arkadaşlar şimdi çok fazla kristal alacağım. Rekor kristal alacağım. Arkadaşlar o zaman bu videomuzun son kılıcı olsun. Ve ben bunları nasıl birleştireceğim? Tamam oldu. Ve evet arkadaşlar son kılıcımıza da bakıyoruz. Nasıl bir kılıç? Oo, ben bunu gö gö göremem. Ben bunu görmem. Ben bunu görmem. Felaket bir şey olacak gibiydi. Claim diyelim, bir tane görev yaptık galiba. Oh, arkadaşlar bonus değil. Ve bu ne böyle? Nasıl bir kılıç bu? Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ve arkadaşlar şövalye zırhını bile tek tek kestik. Yuh. Yuh arkadaşlar. Şövalye zırhını resmen tek vuruşta kestik. Bu nasıl bir kılıç? Bu bonus bölüm. Bakalım nereye kadar gelecek. Evet arkadaşlar bir dakika görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.